Zaman hayır olsun, saygılı seyircilär. Hoş buluştuk. GRT kanalında "GAGAUZIYA GÜN GÜNDÄN" programası büün studiyadan çıktı. Biz bulunêrız Kirsova küüyündä. Burada geçer gözäl bir olay. Büün yapılêrlar çıkışlar Gagauziyanın en ii üüredicisi hem terbiedicisi konkursuna. Burada büün en iileri, en gözelleri, en akıllıları sţenaya, meydana çıkaceklar. Biz dä bu konkursun paylanannarınnan kararladık büün sizinnän geniştän lafetmää. Şindi teklif ederim, tanışalım bizim konkursantlarlan. Onnar annadaceklar kendi kararı için, neçin onnar pay aldılar bu konkursta. Adınızı, soyadınızı bizä söleyiniz.
Kazancı Olga.
Neredän geldiniz?
Kıpçak küüyündän, üçüncü uşak başçasından geldim.
Angı disţiplinayı mı, osa sade terbiedici olarak mı işleersiniz uşak başçasında?
Uşak başçasında işleerim terbiedici hem metodist. Çok önemliyim, ani bu konkursta pay alêrım. Düştü bana sıra. Erimizdä, uşak başçasından beni ayırdılar, yolladılar bu büük üüsek uurda konkurs etaplarını hepsini geçmää. Etaplar geçildi bir solukta. O kadar hepsicii kolaydı, o kadar büük bir yardımnık vardı bizim müdürcüün tarafından, herbir terbiedicilerin tarafından. Onnar bizä yardımcı oldular. Da bu hepsi etapları geçtik pek kolay, pek çabuk geçti, tez hem bir solukta.
Söleyin, siz nesoy kararladınız? Kaç yıl işleersiniz uşak başçasında hem nesoy kararladınız pay almaa bu konkursta?
Uşak başçasında işleerim 5 yıl. Kararladım kendimi deyni denemää taa üüsek uurda. Neçinki kollektivim dä bendä gördü bir şafk, angısını dedilär, ani bendä olacek. Bän yapabilecäm bunu. Da bölä karar verdim taa üüsek uura pinmää.
Uşak başçanın öndercisi, kollektiviniz sizi destekledilär mi?
Kollektivim hem uşak başçasının müdürlüü çok yardımcı bana oldular. Herbir etaplarda yardımcı oldular. Her erdä bana bir dirsek, kaavi bir dirsek oldular. Çok yardımcı bana oldular.
Büün uşak başçaları sıkı mı baalantı tutêrlar üüretmäk müdürlüünnän hem üüretmäk müdürlüü sizä ne kadar yardımcı olêr sizin hergünkü işinizdä?
Büün üüretmäk müdürlüü bizimnän birliktä işleerlär. Biz onnarsız, nicä deerlär, insan kolsuz. Onnar bizä kaavi bir dayak vererlär, bizä çok önemli konkurslar bölä, gözäl, şıralı konkurslar, neredä biz dä var nasıl almaa pay da göstermää kendi talantlarımızı.
Siz bekleersiniz mi, ani kazanacınız büün nesä er, büün nesä ödül verilecek sizä?
Tabii ki bekleerim, umudum var. Ama hepsicii jürilerin elindä, onnar gördülär, onnar bizi büün noktalayaceklar.
Kendi kolektivinizä büün ne isteersiniz bu ekrandan sölemää?
Kendi kolektivimä isteerim büük seläm yollamaa. Saa olun, ani siz benimnän hep barabardınız. Saa olun, ani bana inandınız. Çok büük selämlär. Bilerim, ani biz bunu yapabilecez, başaracez bu konkursu.
Saygılı dostlar, sıradakı bizim konkursantımız Avdarma küüyündän. O şindi kendi duygularını hem emoţiyalarını açıklayacek ekrannardan sizä. Adınızı hem soyadınızı söläyin bizä, angı uşak başçasından siz katıldınız bu gözäl konkursa.
Bän gagauz dili üüredicisi Gargalık Viktoriya, katıldım konkursa Avdarma küüyünün İvuşka uşak başçasından.
Siz kaç yıl işleersiniz? Bölä gençsiniz, gözälsiniz, kıvraksınız da karar vermişsiniz pay almaa bu yarışmakta.
Çok saa olunuz. Bän işleerim uşak başçasında 10-uncu yıl. Elbetki, burayı gelmää deyni lääzım senin olsun birkaç yılın, ki taa bişey bilmää zeedä, kendini taa islää duymaa. Saa olsun bizim uşak başçasının öndericisi, koldaşlarım, kim umut koydu bana vermää deyni bölä bir eri, ki göstereyim Avdarma küüyünün uşak başçasını. Sanêrım, ani biz onnarın duygularını, istediklerini boşa çıkarmayacez.
Ne gözäl bir kelimä kullandınız, koldaş. Saygılı seyircilär, evelki gagauz lafların birisi koldaş. Büün siirek var nicä işitmää, ama bravo Avdarmanın uşak başçasına, ani siz bu lafı kullanêrsınız. Kolektiviniz, öndericiniz ne soy destekledi sizi bu yarışmanın süresindä? Çünkü biz bileriz, ani bu yarışmak diil sırada bir yarışmak. Burada türlü etaplar var, hem kolektiv tä lääzım kendi becermeklerini göstersin, diil sade siz.
Elbetki, bölä bir gözäl konkursa büük yok nicä gelmää yalnız. Burada lääzım yardım olsun kolektivdän bütün. Nicä bir sıcak laflan, nicä bir Omuz dayamaa, yalnız bir kişi bölä erä gelmää yok nicä, bän sanêrım, ani yardım büük, çok saa olsunnar, ani yardım ettilär.
Büün gagauz dili angı uurda bulunêr uşak başçasında? Biz bileriz, ani sizin uşak başçasında birkaç yıl öncä vardı bir gözäl eksperiment. Büün nesoy üüredersiniz hem nesoy üürenerlär uşaklar sizin uşak başçasında gagauz dilini?
Ne yazık ki, gagauz dilimizdä var problema, nicä uşak evdä duymêêr ana dilini. Biz uşak başçasında koyêrız bütün kuvedimizi, ki uşacıklar dilimizlän tanışsınnar, üürensinnär, annasınnar. Ne dä yapmasak, ne dä üürenmäsäk, hepsini oyun metodundan geçireriz, ki uşacık hiç zorlanmasın. Danışêrım buradan da hepsi ana-bobalara, kimin var uşacıkları uşak başçalarında, okullarda, lafediniz ana dilimizdä. Biz gagauzuz, açan bileriz kendi dilimizi.
Sizä bu konkursta pay almak neleri verecek, nesoy gorizontları açacek?
Bän sanêrım, ani hepsinä, kim katıldı bu gözäl konkursa, o, elbetki, ilkin tanıştı kendinnän, kendi becermeklerinnän, kendini gösterdi insana, tanıştık eni insannarlan, gördük başkasının becermeklerini. Bu pek bir gözäl, bir eni bir basamak yaşamamızda, ki ilerletmää deyni bizim gözäl üüredicilik yolumuzu.
Üüretmäk müdürlüü destekleer mi gagauz dili üüredicilerini uşak başçalarda?
Elbetki, biz işleeriz, bizi görerlär, bizi duyêrlar. Saa olsunnar hepsi.
Siz büün bekleersiniz mi, ani olaceniz en iilerin arasında?
Bän sanêrım, ani biz artık en iiyiz, çünkü biz korkmadık, biz geldik. Mutlak bizim Gagauziyamızda, okullarda da, uşak başçalarında da var bizim gibi, bekim dä bizdän taa gözäl insannar, taa bilginç. Ama biz iiyiz ondan, ani biz bulunêrız büün burada. Biz hepsimiz iiyiz.
Ne isteersiniz büün sölemää kolegalarınıza hem ana-bobalara, angıları getirerlär hergün, vererlär sizin ellerinizä onnarın kendi uşaklarını?
Kolegalara isteerim danışmaa, ötää dooru da hep bölä gözäl çalışalım, ki kaldıralım eni evlat boylarını üüsek uura. Ana-bobalara da, uşacıklarını, hepsi uşacıkları biz bir türlü severiz, ana-bobaları bir türlü sayêrız. Onnara sade danışmak, ana dilimizdä lafedelim, ki ana dilimiz bizim kaybelmesin.
Saa olasınız, ii başarılar sizä dileriz. Saa olun.
Saygılı seyircilär, şindiyädän lafettik terbiedicilärlän, angıları katıldılar Gagauziyanın küülerindän bu gözäl yarışmaya. Ama yanımızda var terbiedicilär, angıları Komrat kasabanın uşak başçalarında da işleerlär. Onnarın birisini siz şansora çok sıra vardır gördüünüz ekrannarımızdan. Elena Şlömskaya yanımızda şindi bulunêr. Onun da duygularınnan biz büün isteeriz sizinnän pay etmää. Elena, saa olun, ani kayıl oldunuz bizimnän lafa biraz durmaa. Bu konkursta pay almak kararını nesoy kablettiniz?
Bän sevinerim, ani bu konkursta pay aldım. Sevinerim, isteerim çok saa ol sölemää bizim öndericiyä, ani bölä üüsek uurda kontrolladı benim bilgilerimi da bu konkursa beni yollandırdı. Bu konkursta pay almak benim bilgilerimi taa üüsek uura kaldırdı. Bän kendimi çekettim taa serbest duymaa. Kablettim kendimä deyni çok eni işlär. Sanêrım, ani bölä konkurslarda pay alarak biz diil salt üüsek uura kendimizi, kendi profesional uurumuzu kaldıracez. Ama taa serbest kendimizi duyacez. Biz lääzım, terbiedicilär, ona herzaman lääzım bişey eni aarasınnar, aaraştırsınnar, deyni uşaklara versinnär bilgi.
Bu aaraştırmak yolunda hem bu bilgi vermäk proţesindä Gagauziyanın üüretmäk müdürlüü ne kadar destekleer sizi?
Çok saa ol isteerim sölemää bizim müdürlerä. Destek vererlär bizä her taraftan. Salt olsun senin istemän da sän kabledecän hepsi o bilgileri, angılarını isteersin.
Elena, bu konkursta diil sade siz pay alasınız, ama bütün kollektiv sizinnän pay aldı. Hepsicii sizi destekledi. Hem konkursta var ölä etaplar, açan kollektiv tä lääzım kendi becermeklerini göstersin. Onnar ne kadar yakındılar sizä bu ara, hem ne kadar destek verdilär sizä?
İsteerim çok saa ol sölemää kendi kollektivimä, zerä salt barabar olêr üüsek uurda işlär. Her olmarsa, kollektivdä olmarsa sizdä dostluk, yok nasıl bölä üüsek uurda bulunasın.
Siz bekleersiniz mi, ani iilerin arasında olaceniz büün?
Sanêrım ki, kendi savaştım, kendi kuvedimi koydum. Hepsi orada belli olacek.
Elena, öncä lafettik bir terbiediciylän da o söledi, biz ölä dä, biz şansora en iileriz, çünkü korkmadık katılmaa bu konkursa. Sän ne isteersin sölemää büün o terbiedicilerä, o kolegalarına, angıları taa bekim korkêrlar, bekim utanêrlar, bekim sakınêrlar. Zordu mu, kolaydı mı? Korkmaa mı, korkmamaa mı?
İsteerim sölemää kolegalarıma, diil kolay bölä uurda pay almaa, ama Bu uura lääzım gitmää, neçinki kendi profesional uurunu sän hep kadar kaldıracan taa üüsek uura, hem dä kendi bilgilerini kaaviledecek, hem dä tanışacan eni kolegalarlan. Bän tanıştım, neredä var nasıl biri-birimizdän soracım buluşup, eni informaţiya kabletmää.
Elena, siz şansora diil bir yıl gagauz dilini terbiä edersiniz, üüredersiniz. Buradan, bu ekrandan büün ana-bobalara gagauz dilinnän baalı neleri isteersiniz acaba dilemää?
İsteerim, ana-bobalar da bizimnän barabar katılsınnar üürenmäk proţesinä. Bizimnän barabar biz çalışêrız, uşak başçasında çalışêrız, türlü yortularda, yortuları geçirip, onnar da katılsınnar. Deyni gütmää sevgi bizim ana dilimizä. Bizim ana dilimiz bölä ilerleyecek, yaşayacek. Neçinki ortamı lääzım kurmaa. Eer biz kurarsak ortam, ama neredä ortam çekeder? Ortam çekeder ana-bobadan, ayledän. Biz her barabar yaparsak bu işleri, katılarsa onnar da uşakların yaşamasına, ozaman bän sanêrım ki, bizim dilimiz kaybelmeyecek.
Saa olun, Elena. Saygılı seyircilär, bän taa bir kerä aklınıza getirerim, ani biz büün çıktık studiyamızdan, bulunduk Kirsova küüyündä, hem burada büün geçti gözäl bir yarışmanın çıkışları yapıldılar. Gagauziyanın en ii üüredicisi hem en ii terbiedicisi. Çok gözäl laflar gagauz dili için söledilär bizim büün konkursantlarımız. Bän dä buradan isteerim herkezinizä dilemää. Ortam, elbetki, ayledän çekiler, ama herkezimiz diil lääzım bunu unudalım. Hem hergün ekrannarda, sokaklarda, uşak başçalarında biri-birimiznän lafedärkän utanmayalım hem korkmayalım lafetmää gagauz dilindä. Hepsinizä deerim, kalın saalıcaklan, gelän buluşmaklaradan GRT kanalında.